Otomobilden hiç anlamayanlar, ben sadece biner istediğim noktaya giderim, başıma bir şey gelirse ne yaparım hiçbir fikrim yok diyenler için bilgilendirmeye devam ediyorum. Bugün ise termostatı anlatacağım. Termostat kısaca motorun ısısını dengeleyen parçadır. Termostat arızalıysa başımıza neler gelir? Termostatın arızalı olması ileri seviyedeki problemlerden bir tanesi aracın hararet görmesi ve motorun daha fazla ısıya maruz kalması nedeniyle onarım istemesi. Dolayısıyla motorla ilgili yüklü masrafların karşınıza çıkması anlamına gelir. Peki biz termostatın arızalı olduğunu nasıl anlayabiliriz? Termostat arızasını en kolay anlamanın yöntemi aracın gösterge ekranına bakmamızdır. Gösterge ekranında motorun sıcaklığını gösteren nokta 90 derecede olmalıdır. Eğer ki burada 40 derece ve 50 dereceyi geçmiyor ise termostat sağlıklı çalışmıyor demektir. Ya da yoğun trafiğe girdiğimizde bir anda gösterge ekranında 90 derecenin üzerinde motorun ısındığını görmemiz termostatta problem olduğu anlamına gelmektedir. Aracınızda hararet göstergesi yok ise burada aracın soğutma sıvısıyla ilgili problem olduğunu göstergede kırmızı uyarı ışığının çıkmasıyla anlayabilirsiniz. Tabii ki bu riskli bir durumdur. Bu durumu yaşamadan neler yapabilirsiniz? Motor içerisi sıcak iken radyatöre giden hortumun sıcaklığına bakabilirsiniz. Eğer radyatöre giden hortum motor sıcak olduğu halde soğuk ise termostat görevini yerine getirmiyordur. Bilginiz olsun. Otomobillerle ilgili sizi bilgilendirmeye devam edeceğim. Takip etmeyi unutmayın.